Evet çocuklar, tekrar merhaba. Bugün üretim, dağıtım, tüketim ünitesine bağlı olarak turizm kaynaklarımız konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Şimdi gördüğünüz gibi bir haritamız var ve bu haritada Türkiye'deki turistik noktalar, turistik faaliyetler ve bunlarla ilgili geniş bir görsel gösterim var. Şimdi bakarsak Türkiye genel olarak haritaya göre Türkiye'yi yorumlayacak olursak ülkemiz turizm bakımından çok zengin bir ülke. Neden? Çünkü hem tarihi turizm olsun, hem deniz turizmi olsun, hem kültürel turizm olsun. Yani aklımıza gelebilecek bütün turizm alanlarında turistik alanların bulunduğu çok güzel bir ülke. Deniz turizmi açısından özellikle Akdeniz, Ege Denizi çok önemli. Karadeniz kuzeye yakın olduğu için biraz daha deniz turizminde ve geç ısındığı için deniz turizminde çok etkili değil. Fakat yine Karadeniz'de de doğa turizmi, özellikle düşünürsek Doğu Karadeniz'i ve Karadeniz'in hepsi veya diğer bütün bölgelerimizde aslında her yerde mutlaka bir turistik faaliyet var. Ama bu konuda turizmde Marmara bölgesi çeşitlilik açısından en fazla turistik faaliyet bulunan bölgemizdir. Yani ülkemizde Marmara bölgesi turizmde birinci sıradadır. Bunu unutmayalım. Ayrıca deniz turizmi sadece tüm turizm alanlarıdır diye algılanmasın. Yani turizm deyince aklımıza deniz turizmi gelmesin. Yani turizm deyince bir sürü turistik faaliyet var, bir sürü turistik alan var. Bunlara dikkat edelim ve konumuza devam edelim. Haritadan da anlaşılacağı üzere az önce de belirttiğim gibi ülkemiz turizm kaynakları bakımından çok zengin. Özellikle birçok turistik alana sahip. Turizm alanlarını gezmek, görmek ve bu kaynaklardan faydalanmak amacıyla her sene dünyanın pek çok ülkesinden milyonlarca turist ülkemize gelmektedir. Ki bu da ülkemizin yine turizm açısından zengin bir ülke olduğunu gösterir. Doğal ve tarihi mekanlar bakımından çok zengin olan ülkemiz, yabancı turist sayısı bakımından dünyada sayılı ülkeler arasında yer alır. Özellikle deniz turizmi, Akdeniz ve Ege'deki deniz turizmi açısından dünyada en çok turist çeken ülkelerden biriyiz. Bunun dışında tabii ki tarihi ve doğal kültürel yerler açısından da çok fazla turist ülkemize gelmektedir. Bunu da unutmayalım. Hatta bazı yerlerde ülkemizin temel geçim kaynağı turizm haline gelmiştir. Bunu da unutmayalım. Örneğin Akdeniz'de otel işletmeciliği, onun dışında tercümanlık, çeviri uzmanları, yani belli bölgeler turizmle ilgili faaliyetler üzerine kurulmuş ekonomik alanlardan oluşmakta. Bu da turizmin bacasız sanayi olduğunu açık bir şekilde göstermektedir.
Turizm merkezlerinde açılan oteller, konaklama tesisleri, lokantalar ve işletmeler halk için iş olanakları sağlar. Hatta şöyle düşünelim, köyünüzün yakınında bir otel açılıyor, büyük bir otel açılıyor ve siz bir süre sonra topraktan elde ettiğiniz gelir yetersiz olduğunu düşünerek burada, bu alanda ne yapabilirsiniz? İş imkanı bulabilirsiniz. Tabii ki bu kişinin seçimine, işte ekonomik durumuna, kazandığı para miktarına bağlı olarak ya da işini değiştirmek istiyordur, farklı bir alanda çalışmak istiyordur. Bu şekilde. Yani turizm eşittir bulunduğu bölgenin ekonomik yapısında değiştiren, ekonomik hatta sosyal yapısına da etki eden bir ekonomik faaliyettir. Unutmayalım. Turizm merkezlerinin olduğu yerlerde yaşayan yöre halkı kendi ürünlerini tanıtma ve pazarlama imkanları bulur. Bakın bir de böyle bir etkisi var. Örneğin siz farklı yöresel ürünler yetiştiriyorsunuz, üretiyorsunuz veya el işi hazırlıyorsunuz. Bunları bu turistik alanların kurulduğu yerlere yakın yollarda veya yakın yerlerdeki dükkanlarda satma ve bunları ekonomik gelir haline çevirme imkanı bulabiliyorsunuz. Bu da güzel bir şey. Demek ki turizmin olumlu etkileri fazlaymış çocuklar. Mesela Cumalı Kızık Köyü. Cumalı Kızık Köyü Osmanlı Devleti dönemindeki konut dokusunu günümüze kadar koruyan evlere sahip tarihi bir mekandır çocuklar. Osmanlıların Bursa'da ilk yerleştikleri yerlerden biridir. Bakın deniz yok ama doğası veya tarihi, kültürel etkisi çok fazla olan bir yer. Yaklaşık 700 yıllık bir geçmişe sahip olan köyde 270 civarında ev bulunmaktadır. 2 veya 3 katlı olan evler moloz, taş, kerpiç veya ağaçtan yapılmıştır. Yani farklı yapı malzemeleri kullanılmış. Cumalı Kızık Köyü'nü her yıl yaklaşık, bakın buna dikkat edin, 3 milyon yerli ve yabancı turist ziyaret etmektedir. Bu büyük bir orandır. Demek ki turistlerin dikkatini çeken birçok unsur burada mevcuttur. Yani sadece deniz olması şart değildir bir yerin turist çekmesi için. Kültür ve gelenek yapısı veya doğal yapısı da önemlidir. Buna da dikkat edelim. Köyde tarihi evlerin yanı sıra yürüyüş yolları, müze, bakın bir müzesi varmış. Hediyelik ürün tezgahları, az önce bahsettiğimiz köylerin ürettikleri ürünleri satma imkanı bulabileceği bir etki yaratır demiştik turizm. Bu tarz alanlar da nedir? Köyde bulunmaktadır. Bu da zaten 3 milyon yerli ve yabancı turist de oran sayı olarak küçümsenemeyecek bir sayıdır. Çünkü yüksektir.
Ülkemiz sahip olduğu coğrafi özellikler itibariyle çeşitli turizm faaliyetleri için oldukça elverişlidir. Yine bahsettiğimiz gibi mesela deniz, üç tarafın denizlerle kaplı olması ve mesela Ege yöresine giderseniz deniz turizminde özellikle farklı koy ve körfezler, çok güzel koy ve körfezler vardır. Yani deniz içerisinde girinti yapmış sakin suların bulunduğu alanlar vardır. Bunlar turist çekme açısından potansiyeli yüksek yerlerdir. Nisan ayında Antalya'da denize girilirken Toroslara çıkıldığında kayak yapılabilir. Bakın hemen çok yakın coğrafyalardan bahsediliyor. Denizin kıyısı hemen kuzeyinde Toros Dağları. Denizin kıyısında denize girebiliyorsunuz. Hava çok sıcak ama Toroslara çıktığınızda karla karşılaşabiliyorsunuz. Kayak yapabiliyorsunuz. Böyle güzel bir coğrafi yapıya sahip ülkemiz. Kış aylarında Erciyes Dağı'nda, Kayseri Erciyes Dağı'nda kayak yapılırken Afyon'da kaplıca suyundan yararlanabilir. Bakın yeni bir turistik alan kaplıca, yani termal turizm. Yani sıcak su kaynaklarından yararlanmak için de insanlar ne yapıyor? Turistik faaliyetlerde bulunabiliyor çocuklar. Ülkemizde güneşlenme süresi oldukça fazla. Özellikle Akdeniz bölgesinde. Unutmayın çünkü ekvatora en yakın bölgemiz Akdeniz'dir. Sahillerin güzelliği göze çarpan Akdeniz ve Ege kıyıları. Yani az önce bahsettiğim gibi Ege'deki büyük çok güzel koylar, körfezler turistleri çeken yerler demiştik. Akdeniz'de de çok olmasa da yerler mevcuttur. Bunlar deniz turizminin yoğun olarak yapıldığı yerlerdir. Mesela burada verilen resimde nereyi görüyoruz? Muğla, Fethiye, Ölüdeniz'i görüyoruz. Ülkemizde özellikle en çok turist çeken yerlerden biridir. Deniz turizminin yapıldığı yerlerden biridir çocuklar. Bunu da unutmayalım. Pist yapmaya elverişli yeterli karın yağdığı dağlarımız kış turizmi için uygun yerlerdir. Yani Uludağ, onun dışında Kartalkaya, Erciyes'e gelin, Doğu Anadolu'ya gidin, Erzurum'da Palandöken, buralar hepsi kayak merkezleridir. Demek ki kış turizmi denen bir turizm mevcut ve bu da ülkemizde yine diğer turizm alanları gibi yaygın bir şekilde yapılmaktadır. Ne demiştik? Kaplıcalar, kaplıca yani termal turizm diye geçer bu. Mineral bakımından zengin yeraltı sularının çıktığı yerlerde sağlık turizmi ya da termal turizm olarak nitelendirilen turistik alanlar kurulur. Örneğin Afyonkarahisar, Kütahya, Kırşehir, Denizli, Bolu, Bursa ki bunlar birkaçı sadece. Bunun dışında bir sürü termal turizm, sağlık turizmi alanlarımız vardır. Özellikle daha önce de belirttiğim gibi fay hatlarının geçtiği yerlerde, örneğin Batı Anadolu fay hattı Ege'de yine termal alanlarımız fazlaydı. Hatta Ankara'ya örnek vermiştik, Kızılcahamam'ı örnek vermiştik hatırlarsanız gençler. Yanındaki fotoğrafımızda da nereyi gösteriyor? Pamukkale travertenlerini gösteriyor. Bu alanda turist çeken bir yer.
Mağara turizmi, daha doğrusu doğal güzellik turizmi olarak geçer. Mağara, eriyen kayaçların yeraltı sularınca eritilerek aşındırılmasıyla oluşur. Kireç taşı, eriyebilir kayaçlar, bakın dikkat edin, tuz, kum taşı gibi mineraller, eriyen minerallerden bolca buralarda olduğu için mağara turizmi gelişmiştir. Yani su sert ama eriyebilir kayaçları eriterek belli yerlere kadar büyük oyuklar yaratır. Bu sistemlere mağara sistemleri denir. Mesela ülkemizde Damlataş Mağarası, İnsuyu Mağarası, Cennet Cehennem Mağaraları. Bunlar önemli mağaralar ve turist çeken yerlerdir. Bunu da unutmayalım çocuklar. Yayla turizm denen bir turizm faaliyetimiz var. Yayla turizmi özellikle aslında yayla kışlak mantığı, yani Orta Asya'dan gelen bir gelenektir bu. Yaz aylarında özellikle hava sıcak olduğu için yükseklere çıkılır ve yaylalara çıkılır yani. Fakat kış ayında da nedir? Hava yaylalarda soğuk olduğu için insanlar daha alçak yerlerdeki yerleşim alanlarına geri dönerler. İşte buna da yayla turizmi denir. Yani genelde yerel bir turizmdir ama özellikle son yıllarda yabancı turistlerin de dikkatini çeken bir turistik faaliyettir. Ağırlıklı olarak Doğu Karadeniz ve Toros Dağları'nda yapılır. Yani hem Karadeniz'de hem Akdeniz'de yapılır. Bu dağların özellikle Kuzey Anadolu dağları Karadeniz'de, Toroslarında, Akdeniz'de sıra dağ biçiminde bu alanları oluşturduğu için özellikle yaz aylarında demiştik görülen eşsiz doğal güzellikler, elverişli iklim buralarda yayla turizmi geliştirir. Yani şurada vurgumuz, burada vurgumuz şu gençler, yaz aylarında yapılan bir turizmdir. Çünkü kış aylarında buralar soğuktur. Bunu da unutmayalım, dikkat edelim. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi resme bakalım. Ne var? Bir spor dalı var. Bu spor dalı <clears throat> hırçın sularda yapılıyor. Ülkemizin de akarsularında sadece Bartın Çayı'nın belli bir noktasında ulaşım yapılabilir demiştik. Onun dışında ülkemizdeki akarsularda ulaşım yapmak çok mümkün değildir. Fakat bu olumlu bir etki yaratmıştır. Ülkemizde özellikle belli spor dallarının gelişmesinde kano <clears throat> ve rafting sporuna bağlı olarak bir gelişme göstermiştir. Buna da dikkat ediyoruz. Hangi spor dalları vardı? Onlara da bakalım. Rafting, trekking, yamaç paraşütü, dağ bisikleti. Bakın sadece su değil. Mesela burada resmi olarak su örneği verilmiş ama bunun dışında dağlarımız mesela trekking veya yamaç paraşütü açısından önemli bir etkiye sahiptir. Dağ bisikleti mesela. Bu yer şekillerinin engebeli olmasını bile olumlu şekilde dönüştürmüştür. Doğa sporları olarak geçer bunlar. Bunlar da insanların talep ettikleri turizm faaliyetlerinden birkaçıdır.
Evet, pekiştirelim konuyu. Turizm kaynaklarını doğal turizm kaynakları ve beşeri turizm kaynakları olmak üzere ikiye ayırmak mümkündür. Bakın nedir? Doğal demiştik. Yani kendiliğinden meydana gelen, beşeri demiştik. İnsanlar eliyle oluşturulan turizm kaynakları. Evet, doğal turizm kaynakları doğal etkenlerden oluşan kaynaklardır. Bu kaynaklar görsel güzelliği, sağlığa etkisi, dinlendirme gibi özellikleriyle ilgi çeken kaynaklardır. Yani nedir? Doğanın kendi oluşturduğu doğal yollardan hiçbir şekilde dokunulmadan kendi kendine meydana gelen ve genelde insanlarda huzur etkisi yaratan, görsel huzur etkisi veya sağlığı güçlendirme etkisi yaratan turizm alanlarıdır. Örneğin yaylalar, göller, mağaralar, travertenler, Pamukkale, dağlar, kuş cennetleri, mesela Manyas Kuş Cenneti ülkemizde önemli bir doğal güzelliktir. Çağlayanlar, büyük suların belli yerlerden dökülerek oluşturdukları görsellik olarak bilinir. Peri bacaları yine doğal yollarla volkanik ve sellerin, volkanik etkiyle ve sellerin etkisiyle oluşmuş doğal güzellikleridir. Termal kaynaklar, yeraltı, ısınan sular demiştik ve sahillerimiz. Bunlar doğal güzelliklerimizdir. Bu kısım sorularda gelebilir. Dikkat edin çocuklar. Aşağıdakilerden hangisi doğal turizm güzellik kaynaklarımızdan biridir veya değildir gibi sorular gelebilir. Bunlara dikkat ediniz. Beşeri turizm kaynaklarına bakalım. İnsan yapımı ya da insan doğayı düzenlemesiyle oluşmuş kaynaklardır. Antik kentler. Bir antik kentler, kent diyoruz. Bir yapı var, bir kentsel yapı var. Bunu kim oluşturur? İnsan. Onun dışında mimari eserler, tarihi yapılar, parklar, müzeler, konaklama tesisleri ve milli parklar. Bunlar içerisinde özellikle milli parklar dışındakiler doğrudan insanın yaptığını anlıyoruz. Ama diyeceksiniz hocam milli parklar neden beşeri unsurlar içerisine girer? Sebebi şu, çünkü milli parkların sınırları insanlar tarafından belirlenir ve buraların güvenliği de bakımı da ve benzer faaliyetleri de insanlar tarafından yapılır. Başlı başına milli parkın bulunduğu alan aslında doğal bir kaynaktır ama buranın sınırları insanlar tarafından belirlenip koruma altına alındığı için milli parklarda beşeri turizm kaynaklarına girer. Buna da dikkat edelim. Sorularda da karıştırmayalım çocuklar. Evet, bir sorumuz var. Bu varlıkların doğal ve beşeri turizm kaynakları olarak doğru gruplandırması aşağıdaki seçeneklerin hangisinde verilmiştir? Doğalı vermiş sol sütunda, sağ sütunda da beşeri turizm kaynaklarını vermiş. Bakalım. Peri bacaları ne demiştik? Volkanik ve sellerin etkisiyle oluşmuş demiştik. İnsan eli var mı? Yok. Doğal şekilde oluşmuştur. O zaman kare doğal kısımda olacaktır. Doğal kısımda kare olmayanları atalım. Burada yok, burada da yok. Ne kaldı elimizde? A ve C seçenekleri.
Mimari eserler insanlar tarafından oluşturulmuştur. Otomatikmen A seçeneğini atıyoruz. Çünkü üçgen şekli A seçeneğinde doğal kaynakta verilmiş. Bu da gitti. Bakın test tekniğiyle soruyu rahatlıkla çözmüş olduk. Burada zaten bizim doğal kaynaklarımız peri bacaları ve travertenler, yani kare ve yıldız. Beşeri kaynaklarda, turizm kaynakları da üçgen ve dairedir. Bu nedenle cevabımız C seçeneğidir. Evet çocuklar, turizm kaynaklarımızı da tamamladık ve böylece üretim, tüketim, dağıtım konusuyla bağlantılı kaynaklarımız konusunu tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. İyi çalışmalar.